Şöyle bir an düşünün, kendi eliniz, size ait olan eliniz sizden tamamen bağımsız hareket ediyor. Belki e, raftan bir şey alıyor, gömleğinizin düğmelerini çözüyor ya da daha da tuhafı size bir tokat atıyor. Ama bu hani basit bir kas spazmı falan değil. Sanki elinizi e, başka bir irade, tamamen yabancı bir güç yönetiyor. İşte bu nadir görülen, akıl sır erdirmesi zor nörolojik durumun adı Yabancı El Sendromu, yani Y K S. Bugünkü sohbetimizde e, bize ulaşan kaynakları temel alarak bu acayip sendromu biraz daha yakından tanımaya çalışacağız. Y K S tam olarak ne demek? Beynimizde hangi e, hassas ayarlar bozulunca ortaya çıkıyor ve tabii bu durum bize kendi beden kontrolümüz hakkında neler söylüyor? Hadi bakalım biraz deşelim bu konuyu.
Evet evet, çok ilginç bir konu gerçekten. Bu sendrom tam da dediğin gibi kişinin kendi uzvu üzerindeki o kontrol hissini, yani teknik adıyla faillik duygusunu yitirmesi durumu. Etkilenen uzuv, ki bu genelde el oluyor, sanki kendi aklı varmış gibi, yani oldukça karmaşık hatta amaçlı görünen hareketler yapmaya başlıyor. Hastalar bunu şey gibi anlatıyor, elim benden habersiz hareket ediyor ya da ben başlatmadım ama elim kendi kendine bir şeyler yapıyor gibi. Büyüleyici olan kısım da bu zaten, yani kontrol kaybının bu derecesi ve uzvun sanki bağımsız bir varlıkmış gibi davranması.
Ve işin en e, kafa karıştırıcı, hatta ürkütücü yanı sadece kontrol kaybı da değil sanırım. Elin genelde böyle rastgele değil de bir amaca yönelik hareketler yapması. Hatta bazen kişinin bilinçli olarak yapmak istediği şeyin tam tersini yapması durumu varmış. Kaynaklarda eller arası çatışma diye geçiyor.
Aynen öyle.
O yabancı elin düğmeleri çözmesi gibi vakalar rapor edilmiş. İnanılmaz yani.
Kesinlikle inanılmaz. Bilimsel açıklaması da zaten beyindeki belirli bölgelerdeki hasarlara işaret ediyor. Bu hasar, yani şey, bir harekete niyet etmek, o hareketi gerçekleştirmek ve sonra da evet bunu ben yaptım hissi arasındaki o normal pürüzsüz işleyen bağlantıyı bozuyor, koparıyor adeta. Hasarın beyinde tam olarak nerede olduğuna göre de sendromun farklı e, biçimleri ortaya çıkıyor.
Hmm, hasarın yerine göre farklı biçimler nasıl yani? Biraz açar mısınız?
Tabii şöyle açıklayayım, beyinde hasarın nerede olduğuna bağlı olarak başlıca üç türden söz edebiliriz. Birincisi kallozal varyant. Bu beynin iki yarım küresini birbirine bağlayan o köprü yapısı var ya, corpus callosum.
Evet, biliyorum.
İşte oradaki bir hasardan kaynaklanıyor.
Sorun şu ki iki yarım küre birbiriyle yeterince iyi iletişim kuramıyor, konuşamıyor. Bu durumda genellikle baskın olmayan el, yani çoğu kişide sol el, e, sağ yarım kürenin niyetlerinden bağımsız hareket edebiliyor. Hatta bazen diğer ele tamamen zıt hareketler yapabiliyor.
Vay canına. Yani beynin bir yarısı diğerinin ne yaptığından habersiz mi kalıyor?
Gibi, evet. Yani sağ yarım kürenin planları sol yarım küreye, o bilinçli planlama merkezine tam olarak aktarılamıyor. Bu da o benlik dediğimiz bütünlük hissinin aslında ne kadar hassas dengelere bağlı olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Peki diğer türler neler?
İkincisi frontal varyant. Bu daha çok beynin ön bölgesi, yani frontal lob. Özellikle de hareket planlamasında çok kritik olan suplementer motor alan, kısaca S M E dediğimiz bölgenin hasarı ile ilgili. Burada genelde baskın el kontrolden çıkıyor ve e, etraftaki nesneleri durup dururken kompulsif bir şekilde tutma, elleme, manipüle etme eğilimi gösteriyor.
Yani istemese de mi tutuyor?
Evet, sanki dış uyaranlara karşı normalde çalışan o dur sinyali, o fren mekanizması bozulmuş gibi. El gördüğü bardağı siz hiç niyetlenmeseniz bile uzanık tutabiliyor.
Çok tuhaf. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de parietal varyant. Bu da beynin yan üst kısmındaki parietal lob hasarından kaynaklanıyor. Burada belki hareketler diğer türlerdeki kadar böyle karmaşık ya da amaçlı görünmeyebilir ama kişide o uzvun bana ait değil hissi, o yabancılık duygusu çok daha baskın oluyor.
Neden peki? Parietal lobun farkı ne?
Çünkü parietal lob vücudumuzdan gelen duyusal bilgileri işleyip bizim o beden haritamızı, beden algımızı oluşturmada çok önemli. Orada bir hasar olunca sanki o el haritadan silinmiş gibi oluyor kişi için. Yabancılaşıyor yani.
Anlıyorum. Yani özetle beyin bir şekilde hareketi üretiyor ama kişi bunu ben yaptım diye üzerine almıyor, sahiplenmiyor. İşte burası gerçekten çok acayip bir nokta. Bu nasıl mümkün olabilir?
Tam olarak bu. Aynen öyle. Normal işleyişte beynimiz bir hareket komutu verdiğinde eş zamanlı olarak o hareketin yaratması beklenen duyusal sonucun bir kopyasını da üretir. Bir tür beklenti sinyali. Buna efference copy diyoruz. Hareket gerçekleştikten sonra vücuttan gelen gerçek duysal geri bildirimle bu beklenti kopyası eşleşirse, tık diye oturursa işte o zaman evet bunu ben yaptım hissi, yani o faillik duygusu oluşur.
Hı hı.
Y K S'de ise e, büyük ihtimalle bu beklentiyle gerçeklik kontrolü sistemi bir yerinden arıza yapıyor. Hareket var ortada ama beyin onu bir türlü bana ait diye etiketleyemiyor. Yani fiziksel eylemle O eylemi istemli olarak kontrol etme hissi arasındaki bağ kopuyor.
Peki, peki. Tüm bunların bizim için anlamı ne? Yani bu sendrom bize kendimizle ilgili ne anlatıyor olabilir?
Bence çok temel bir şeyi gösteriyor. Vücudumuz üzerindeki o en doğal, en temel kabul ettiğimiz kontrol hissimiz, o faillik duygumuz var ya,
Evet.
İşte onun aslında beynimizin aktif olarak inşa ettiği, e, sürekli kurduğu bir algı olduğunu gösteriyor. Yani bize doğuştan sorgusuz sualsiz verilmiş sabit bir özellik değil bu. Aksine çok hassas beyin mekanizmalarının tıkır tıkır çalışmasının bir ürünü. Kesinlikle. Düşünsenize, bir hareket bizim bilinçli irademizden tamamen kopuk bir şekilde ortaya çıkabiliyor ve buna rağmen gayet karmaşık, hatta amaçlı görünebiliyor. Bu çok çarpıcı. Farklı beyin hasarlarının farklı Y K S türlerine yol açması da önemli. Bu bize şunu söylüyor. Bedensel kontrolümüz, öz farkındalığımız gibi yetiler tek bir merkezden yönetilmiyor. Beynin farklı bölgelerinden oluşan dağıtık bir ağın uyumlu çalışmasıyla ortaya çıkıyor bunlar. Bu durum o çok konuştuğumuz öz kontrol kavramını da yeniden düşünmeye itiyor aslında. Yani beyninizde kontrolün sizde olduğuna sizi inandıran özel sistemler var. Ve bu sistemler hasar gördüğünde en yakınınızdaki şey, kendi eliniz bile size tamamen yabancı bir varlığa dönüşebiliyor. İşte işin ilginç tarafı bu.
Gerçekten üzerinde uzun uzun düşünülecek bir konu. Dinleyicilerimize de son bir soruyla veda edelim o zaman. Bilinçli kontrolümüzün tamamen dışında hareket edebilen bir el, o hep tartıştığımız özgür irade kavramının doğası ve sınırları hakkında acaba aklınızda ne gibi sorular uyandırıyor? Bu tuhaf deneyim, benlik dediğimiz o soyut yapının beyindeki somut temelleri hakkında bize neler fısıldıyor olabilir? Bir düşünün bakalım.